Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözümeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzda deneme çözümümüze başlayalım. Hangisi Göktürklere özgüdür demiş. Tapınak mimarisi, hareketli harf sistemi, ilk düzenli ordu, Şine, Sine Uşi yazıtları, Ergenekon destanı vermiş. Arkadaşlar, tarihte Türk adını kullanan ilk Türk devleti kimdir? Göktürklerdir. Bunu unutmuyoruz. Türk tarihinin ilk milli alfabesi olan Göktürk alfabesini oluşturuyorlar. Yine Türklere ait ilk milli kaynak olan Orhun kitabelerini yazıyorlar Göktürkler. Ve hangi destanları vardır? Ergenekon ve Bozkurt destanlarına sahiptirler arkadaşlar. Tapınak mimarisi ise kime aittir? Uygurlara aittir. Uygurlar. Hareketli harf sistemi, matbaa dediğimiz Uygurlara aittir. İlk düzenli ordu Metehan tarafından kuruldu. Kim zamanında? Asya Hun Devleti zamanında. Sine Uşi yazıtları ise yine Uygurlara ait bir yazıtlardır. Ergenekon destanında aynı bahsettik. Göktürklere aittir. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 2'ye geldik. Bakalım ikinci sorumuza ne var? Özellikleri verilen kurum hangisidir demiş. Türk İslam devletlerinde adli teşkilatın temel organlarından biridir. Kadıların kararlarına yapılan itirazlar burada görüşülür. Önemli, sultanın başkanlığında, hükümdarın başkanlığında toplanıyor arkadaşlar. Haklarında şikayet olan devlet memurları burada yargılanıyor. Hangi kurum? Divan-ı Mezalim arkadaşlar. Unutmuyoruz Divan-ı Mezalimi. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. İşraf arkadaşlar bakıldığı zaman bürokratik faaliyetin denetimini yapıyor arkadaşlar. İdari, mali işlerin denetimini yapıyor işraf. Divan-ı Berit neydi? Posta ve haberleşme işlerinden sorumluydu. Divan-ı Arz askerden aklımıza geliyordu. Arz ederimden aklımıza geliyordu arkadaşlar. Askeri işlerden sorumludur. Divan-ı İstifa ise istifa etmek arkadaşlar, sonucunda ne alıyorduk? Tazminat alıyorduk, hani aklımıza öyle kalacaktı. Mali işlerden sorumludur arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? B şıkkı Divan-ı Mezalim olmuş oldu. Bakın zalim kelimesinden aklınıza gelebilir arkadaşlar adli teşkilat. 3'e geldik. Hangisi Haçlı seferlerinin sebeplerinden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Haçlı seferleri 11. yüzyıl ile 13. yüzyıl arasında oluyor. Hristiyan Batı dünyasının Müslümanların elinde bulunan ve Hristiyanlarca da kabul edilen Kudüs ve çevresini geri almak için düzenliyorlar Haçlı seferlerini.
Bakıldığı zaman Haçlı seferlerinin arkadaşlar sebepleri arasında Avrupa Hun Devleti'nin Galya seferinin düzenlemesi yoktur. Arkadaşlar çok çok önce yaşanmıştır. 451 tarihinde. Biz ne dedik? Haçlı seferleri 11. yüzyılda başlıyor arkadaşlar. Yani binli tarihlerde başlıyor. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Papa ve din adamlarının nüfuzlarını artırmak istemesi arkadaşlar sebeptir. Avrupalıların doğudan gelen ticaret yollarına hakim olmak istemeleri ekonomik neden. Toprak sahibi olmayan soyluların toprak elde etmeyi amaçlaması. Türkler karşısında zor durumda kalan Bizans İmparatorluğu'nun Avrupa'dan yardım istemesi, bunlar sebepleri arasında yer alıyor. Evet, bir diğer sorumuza geldik. İstanbul'da ilk külliye aşağıdaki hükümdarlardan hangisi tarafından inşa ettirilmiştir diyor. Bakıldığı zaman arkadaşlar ilk külliye 1463 1471 yılları arasında kendi adıyla anılan Fatih Külliyesi'ni arkadaşlar 2. Mehmet ne yaptıracaktır? İnşa ettirmiş olacaktır. Fatih Külliyesi'ni unutmuyoruz. Bu külliye içerisinde iki minareli ve bir şerefeli cami arkadaşlar. Semaniye diye anılan 8 medrese bulunuyordu biliyorsunuz. Bu medreselerin arkasına tetimme dediğimiz daha alt düzeyde eğitim veren medreseler inşa ediliyordu arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? 2. Mehmet olmuş oldu. 5'teyiz. Biraz uzun sorumuzu. Önce bir sorumuzu okuyalım. Aşık Paşazade tarihinde padişahın dilinden tımar sisteminin esaslarını ihtiva eden şu cümleler yer alır. Kime bir tımar verirsem elinden sebepsiz yere almasınlar. O ölünce oğluna versinler. Çok küçük dahi olsa versinler. O savaşa yarayacak hale gelinceye kadar sefer vaktinde hizmetkarı sefere gitsin. Her kim bu kanunu tutarsa Allah razı olsun. Eğer neslime kanundan başka kanun koyduracak olurlarsa eden ve ettirenden Allah razı olmasın. Buna göre Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sisteminin aşağıdaki özelliklerinden hangisine değinilmemiştir diyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman arkadaşlar tımar topraklarının işletim hakkı babadan oğula geçebilir. Evet, ne diyor? Ölünce oğluna versinler diyor. Doğru. Tımar toprakları kanuna uygun bir sebep olmadan kişiden alınamaz diyor. Arkadaşlar bakıldığı zaman bunu nereden çıkarıyoruz? Elinden sebepsiz yere almasınlar arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Tımar sistemiyle devlet memurlarının maaşı karşılanmıştır gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Bakıldığı zaman böyle bir durumdan söz etmiyor. Cevabımız C şıkkı oldu. Tımar topraklarının mülkiyeti devlete aittir. Arkadaşlar bilgisi var mı? Evet var arkadaşlar. Nerede geçiyor? Kime bir tımar verirsem ifadesinden arkadaşlar buna ulaşıyoruz. Tımarlı sipahiler savaş zamanlarında sefere katılırlar diyor arkadaşlar. Bu bilgi de geçiyor biliyorsunuz. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu.
6'dayız. Osmanlı Devleti'nde ticaret ve seyahat açısından önemli olan ücra bölgelerindeki geçit yerlerinin korunması için küçük kale şeklinde kurulan karakollara verilen ad hangisidir demiş. Hangisi arkadaşlar? Biz buna derbent diyoruz. Cevabımız ne oldu? Derbent olmuş oldu. Bakıldığı zaman diğer şıkları da açıklayalım. Arkadaşlar, menzil teşkilatı neydi? Osmanlı yol ağının her biriminde taşımacılığın hızlı yapılmasını sağlayan teşkilattı arkadaşlar. Ocaklık neydi? Kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılan topraklardı. Yurtluk ise genellikle sınır boylarındaki askerlere arkadaşlar verilen araziydi. Dirlik bir kısım asker ve memura geçim, hizmet veya masraflarına karşılık belirli bölgelerin vergi kaynaklarının tahsis edilmesi usulüydü. 7'deyiz. Döneminde ilk defa uçuş denemesi yapılmıştır. Günümüz Türkiye-İran sınırını büyük ölçüde belirleyen anlaşma imzalanmıştır. Islahatlar konusunda bazı fikir adamlarının görüşlerine başvurulmuştur. Hangi dönem? 4. Murat dönemi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu dönemde kahvehaneler kapatılıyor. Tütün kullanılmasına dair emirler, kullanılmamasına dair emirler çıkarılıyor. Islahatlar konusunda bazı fikir adamlarının görüşlerine başvuruluyor. Nedir bu? Layiha arkadaşlar, raporlar. En önemlisi neydi? Koçi Bey'in layihasıydı, risalesiydi. Bu dönemde Bağdat Osmanlı hakimiyetine giriyor. 1639'da Kasr-ı Şirin Anlaşması imzalanıyor. Bu anlaşma ile biliyorsunuz ki Türkiye-İran sınırı büyük ölçüde belirlenmiş oluyor. Ve Hezarfen Ahmet Çelebi Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçuş denemesi gerçekleştirmiş oluyor. 4. Murat dönemi önemlidir. 8'e geldik. Hangisi Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfının bozulmasında etkili olmamıştır diyor. Bakalım. Öğrenci alımında gereken titizliğin gösterilmemesi nedeniyle mezun kalitesinde düşüş var arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Özellikle duraklama döneminde. Öğrencilerin Avrupa'da eğitim görmeye başlaması ilk defa biliyorsunuz ki 2. Mahmut zamanında gönderiliyor. Bu durum eğitimin kalitesini yükseltmeye yöneliktir arkadaşlar. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Yöneticilerin daha ziyade kendilerine olumlu eleştiriler yönelten ilim adamlarını desteklemeleri, yeterli olmadıkları halde üst düzey görevlere şöhretli ilim adamlarının çocuklarının atanması, bazı müderrislerin kendi yetersizliklerini gizlemek için okutmakta zorlandıkları dersleri müfredattan kaldırmaları ilmiye sınıfının bozulmasında etkilidir değerli dostlar. 9'a geldik. Soru biraz uzun, bakalım. Osmanlı Devleti 1838 öncesinde uyguladığı sistemle belirli ham maddelerin darlığının çekildiği yıllarda malların ihracatını yasaklayabiliyor. Savaş dönemlerinde maliyeye ek gelir sağlamak amacıyla dış ticarete olağanüstü vergiler uygulayabiliyordu. İngiltere ile imzalanan Balta Limanı Anlaşması'yla dış ticaretteki bu düzen kaldırılmış, devlet olağanüstü vergiler ya da sınırlamalar uygulama hakkından vazgeçmiştir. Balta Limanı Anlaşması ile yapılan bu değişikliğin Osmanlı Devleti'nde Durumlarından hangilerinin ortam hazırladığı söylenebilir demiş. Ham maddelerin dışarı çıkışı arkadaşlar ne yapıyor bu şekilde? Kolaylaşmış oluyor. Doğru. Mali bunalım dönemlerinde başvurulan önemli ek gelir kaynaklarını ne yapılıyor arkadaşlar? Kaybediliyor. Çünkü kaldırıyorsunuz bunları. Avrupalı devletlere borçlanmanın yolu da ne yapılıyor arkadaşlar? Bu şekilde açılmış oluyor. Cevabımız ne oldu? Hepsi olmuş oldu. 10'dayız. Hangisi Abdülmecit döneminin genel özelliklerinden biri değildir? Tanzimat ve ıslahat fermanları bu dönemde yapılan hukuki ve idari düzenlemelerdir. Arkadaşlar doğru. 1839-1856 yılları arasında biliyorsunuz yapılıyor. İmparatorluk topraklarında yaşayan çeşitli unsurlar Osmanlıcılık fikri etrafında birleştirilmeye çalışılmıştır bu dönemde. Doğru. Arkadaşlar devlet idaresi vilayet, liva, kaza, köy şeklinde idari birimlere ayrılmıştır. Yanlış. Vilayet nizamnamesi ne zamandı? Abdülaziz döneminde arkadaşlar. Abdülaziz döneminde olduğu için cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. Darülfünun'da okutulacak dersler için eserler hazırlamak üzere ilk Osmanlı İlimler Akademisi kurulmuştur. Encümeni Daniş yani doğru. Eğitim alanında yapılan düzenlemelerle ikilikler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bakıldığı zaman mektepli, medreseli şeklinde ikilikler çıkıyor. Bu da doğru. Cevap C seçeneği oldu. 11'e geldik. Abdülaziz'in tahttan indirilmesinin temel nedeni hangisidir demiş. Abdülaziz'in arkadaşlar rejim değişikliğine sıcak bakmamasından dolayı ne yapılıyor? Tahttan indirilmiş oluyor arkadaşlar. Kimi kaynaklara göre suikaste uğradığı Abdülaziz'in arkadaşlar iki kesildiği, bileklerinden kesildiği arkadaşlar biliniyor. Abdülaziz'in öldürüldüğü, bana göre öldürüldü arkadaşlar Abdülaziz tahttan indiriliyor. Rejim değişikliğine sıcak bakmadığı için. İkinci Balkan Savaşı sonrasında Balkan devletlerinin Osmanlı Devleti'nden aldıkları yerlere aralarında paylaştıkları anlaşma hangisidir diyor. Arkadaşlar unutmuyoruz. Bakın bunu her çıktığında denemelerde mutlaka yazıyorum ki aklınıza kalsın. Birinci Balkan ve İkinci Balkan deyince bakın Birinci Balkan'da Londra Anlaşması, İkinci Balkan'da Bükreş. ÖSYM buna takmış durumda. 2 senede bir yokluyor böyle soruları arkadaşlar. Hepsinde yokluyor. Öğretmenlik alan bilgisinde, TYT'de, AYT'de, KPSS'de, EKPSS'de hepsinde yokluyor arkadaşlar. Bunları bilmemiz lazım. Bize İkinci Balkan Savaşı diyor. Cevabımız ne olacak? Bükreş Anlaşması olmuş olacak. Londra Anlaşması dedik? Birinci Balkan Savaşı sonucunda. Brest-Litovsk Anlaşması Birinci Dünya Savaşı sırasında İtilaf devletleriyle Rusya arasında imzalanıyor arkadaşlar. İstanbul Anlaşması İkinci Balkan Savaşı sonrasında Bulgaristan ile Osmanlı arasında, Atina Anlaşması ise İkinci Balkan Savaşı sonrasında Yunanistan ile Osmanlı arasında imzalanmış oluyor. 13'e geldik.
İtilaf devletlerinin Birinci Dünya Savaşı'nı kazanmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman Rusya'nın savaştan çekilmesi hayır arkadaşlar. Hatta zora sokuyor İtilaf devletlerini. Osmanlı Devleti'nin ilan ettiği cihat çağrısının beklenen sonucu vermemesi arkadaşlar. Yanaşmıyor Arap devletleri. Amerika'nın savaşa girmesi de ne yapacaktır? Savaşı kısaltacaktır. İtilaf devletlerinin kazanmasına sebebiyet verecektir. Cevap ne oldu? 2 ve 3 olmuş oldu. Hangisi Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından önce İngiltere tarafından işgal edilip daha sonra Fransa'ya bırakılmıştır diyor. Hangi yer? Adana, Musul, Muğla, Antalya değil. Neresi? Antep arkadaşlar. Antep biliyorsunuz ki önce İngiltere daha sonra Fransa'ya bırakılmış oluyor. İngilizler arkadaşlar Maraş, Urfa, Antep ne yapıyor buralara? Asker çıkartıyor arkadaşlar. Daha sonra Fransa'ya bırakılıyor bu yerler. Hangisi Mustafa Kemal'in Samsun'a gitmeden önce İstanbul'da yaptığı faaliyetlerden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman Tevfik Paşa kabinesinin iş başına gelmesini engellemeye çalışıyor. Doğru. Sultan Vahdettin ile ülke meselelerine dair görüşme yapıyor Mustafa Kemal. Kendisi gibi düşünen subaylara temasa geçiyor mu? Geçiyor. Minber gazetesi yoluyla düşüncelerini beyan ediyor mu arkadaşlar? Evet ediyor. Biliyorsunuz ki arkadaşıyla birlikte çıkarıyordu. Ali Fethi Okyar'la birlikte. General Harbord görüşmesi de Sivas'ta oluyor arkadaşlar. Sivas Kongresi sırasında oluyor. O yüzden cevap ne oldu? E seçeneği oldu. Samsun'da değil. Gitmeden önce değil. Sonra. 16'ya geldik. Erzurum ve Sivas kongrelerinde manda ve himaye fikrinin gündeme gelmesinde hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman ülkenin ekonomik durumunun bağımsız yaşamaya uygun olmadığının düşünülmesi var. Savaş için gereken para ve malzemenin yetersiz bulunması. Tam bağımsızlık fikrinin iyi anlaşılamaması arkadaşlar. Mustafa Kemal ve çevresi dışında tam bağımsızlık fikri iyi anlaşılamadığı için arkadaşlar manda ve himaye konusu gündeme geliyor. En sert tartışmalarda yaşanıyor arkadaşlar. Sivas'ta özellikle. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. İlk kez Erzurum'da, kesin olarak Sivas'ta reddediliyor biliyorsunuz. Mustafa Kemal 2 Mayıs 1920'de mecliste hükümet kurulması için bir önerge vermiştir. Bu önerge 11 kişilik Bakanlar Kurulu oluşturulacak. Meclis Başkanı Mustafa Kemal de bu kurulun başkanı olacaktı. Buna göre birinci meclis ile ilgili hangisi söylenebilir demiş. Yargı yetkisini elinde tutmuştur. Yok, hayır. Meclis hükümeti sistemini uygulamıştır arkadaşlar burada Mustafa Kemal. Cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu sistemde hükümeti oluşturacak olan bakanlar tek tek meclis tarafından ve meclis içinden seçiliyor. Meclis başkanı aynı zamanda da hükümetin de başkanı kabul ediliyordu. Cevabımız B şıkkı oldu.
18'deyiz. Muharebeler döneminde işgal devletlerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti ile İstanbul Hükümeti'nin bir araya getirerek ikilik yaratmaya çalıştıkları ilk olay nedir? Londra Konferansı'nı toplaması arkadaşlar. Londra Konferansı'nın toplanması. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adına Bekir Sami Bey, İstanbul Hükümeti adına Tevfik Paşa katılıyordu biliyorsunuz ki. 19'dayız. Lozan Konferansı'na gidecek heyete hükümet tarafından 14 maddelik bir bildiri verilmiştir. Hangisinin bu bildiride yer aldığı savunulamaz diye sorulmuş. Evet, bakıldığı zaman arkadaşlar Ermeni ülkesi söz konusu olamaz. Aksi halde görüşmeler kesilir. Evet, özellikle iki konuda taviz verilmeyeceğini ne yapıyor arkadaşlar? Bildirilmiş oluyor. 1. Ermeni yurdu. 2. Kapitülasyonlar. Biliyorsunuz ki. Musul, Kerkük ve Süleymaniye istenecektir. Evet, istiyoruz arkadaşlar ama alamıyoruz maalesef. Türk Devleti'nin yeni merkezi İstanbul değil Ankara olacaktır. Bakıldığı zaman arkadaşlar bu bildiride yer almıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar zaten. Cevabımız C şıkkı oldu. Kapitülasyonlar kabul edilemez var. Türkiye'deki yabancı kuruluşlar Türk yasalarına uyulacaktır. Evet, uyacaklardır. Bu da doğru. Ama C seçeneğinde böyle bir madde yok. Geldik 20'ye. Ne diyor? Şeyh Said isyanı sırasında meclise verilen Cumhuriyet'in en uzak tehlikelerden dahi korunmasını ve halkın sükun ve tam bir rahatlığa kavuşmasını, hükümetin kendine düşen görevi yapmada çok daha azimli ve ileri görüşlü olmasını isteyen önergenin kabul edilmesi üzerine istifa eden hükümet hangi hükümettir arkadaşlar? Hangi hükümet? Ali Fethi Okyar hükümeti istifa ediyor. Yerine kim kuruyor? Kim kuruluyor? Buraya in yazarım, buraya out yazalım. Kim geliyor? İsmet İnönü hükümeti geliyor arkadaşlar. Takriri Sükun Kanunu çıkaracaktır. İsmet İnönü ve bu isyanı bastıracaktır. 21'deyiz. Soyadı kanunun çıkarılmasında hangilerinin etkili olduğu söylenebilir demiş. Baktığımız zaman askeri alma işlemleri kolaylaşıyor arkadaşlar. Birçok atıyorum aynı isimden çok insan var arkadaşlar, karışıyor. Aynı adam askerliğini yapmış, tekrar askere çağrılıyor. Mecbur ne yapılacak? Çünkü soyadı yok. Kişilerin birbirleriyle karıştırılması önlenmiş oluyor bu şekilde. Aile kurma, ayrıcalığın erkeğe verilmek istenmesi gibi bir durum bununla alakalı değil arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? 1-2 olmuş oldu. Mustafa Kemal 1923'te İzmir'de yaptığı bir konuşmada ulusumuzun, ülkemizin eğitim ve öğretim yuvaları bir olmalıdır demiştir. Bu söz doğrultusunda yapılan temel faaliyet hangisidir arkadaşlar? Bakıldığı zaman Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kanun ile Türkiye'deki tüm okullar nereye bağlanıyor? Maarif vekaletine bağlanmış oluyor ve ülkedeki eğitim karmaşasına ne yapılıyor arkadaşlar? Son verilmiş oluyor bu şekilde.
Yeni Türk Devleti'nde alanlarından hangilerinde laiklik ilkesiyle ilgili çalışmalar yapıldığı söylenebilir demiş. Hukuk alanında eğitim, siyaset 3 alanda da var. Hukuk alanında Medeni Kanun arkadaşlar. Eğitim alanında Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Siyasette de hilafet makamı kaldırılıyor arkadaşlar. Bunların üçü de laiklik ilkesiyle ilgili yapılıyor. Cevap E şıkkı. Atatürk döneminde yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangilerinden beklenen başarının sağlandığı söylenemez demiş. Bakıldığı zaman toprak reformu başarısız, Teşviki Sanayi Kanunu başarısız, Kabotaj Kanunu başarılı arkadaşlar. Hangisi başarısız? 1-2 başarısız olmuş oluyor. Neden? Toprak reformu arkadaşlar. Toprak reformu yapılarak toprağı olmayan köylüye toprak verilmesi ve köylüye ait üretim imkanlarının artırılması amaçlanıyor. Ancak başarı sağlanamıyor. Teşviki Sanayi Kanunu ise 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nden dolayı arkadaşlar başarı sağlanamıyor. Kabotaj Kanunu ile de Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı Türk denizcilerine verilmiş oluyor. Geldik 25. sorumuza. Ne diyor? Versay Antlaşması ile Almanya son derece yüksek bir tamirat borcuyla yükümlü tutulmuştur. Almanya 1921 yılı sonunda bu borçları ödeyemeyeceğini duyurarak kendisine tecil süresi tanınmasını istemiş. Bu durum Fransa ile Almanya arasında gerginliğe sebep olmuştur. Bu gerginliğe son veren ve Almanya için yeni bir ödeme planı hazırlayan protokol nedir? Davis Planı. Arkadaşlar Davis Planı yayınlanmış oluyor. 26'ya geldik. Devletlerden hangisi 2. Dünya Savaşı sırasında Amerika'nın Hawaii'deki üslerini bombalayarak bu devletin savaşa girmesine neden olmuştur? Hangi devlet bu arkadaşlar? Japonlar arkadaşlar, Japonya. Japonya biliyorsunuz ki Hawaii'deki Pearl Harbor'da bulunan Amerika üslerini bombalıyor. Ve bu saldırı üzerine Amerika savaşa giriyor ve Japonya'yı arkadaşlar Allah ne verdiyse atom bombalarını atıyor. Hiroşima ve Nagasaki biliyorsunuz ki cevabımız Japonya oldu. Son sorumuzdayız. Bosna Savaşı sürecinde Birleşmiş Milletler tarafından silahtan arındırılarak güvenli ilan edilen bir bölgede 8.000'den fazla Müslüman Boşnağın Sırplar tarafından öldürüldüğü olay hangisidir arkadaşlar? Hocalı değil. Hocalı Azerbaycan, Ermenistan arasında gerçekleşiyor. Ermenistan'ın yaptığı katliamlar. Buradaki cevabımız nedir? Srebrenica arkadaşlar katliamıdır. 8.000'den fazla Boşnak, Müslüman Boşnak Sırplar tarafından katlediliyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Evet, bu sorumuza birlikte değerli dostlar 27 adet sorumuzun sonuna geldik. Denememizin sonuna geldik. İnşallah sizlerin yararına olmuştur bu deneme. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.